F2 kategorisinin lideri ise Avero'ydu. Fernando Alonso ise Seat Cordoba ile ikinciliğini koruyordu. İkinci ayakta liderliğe yerleşen Salvador Canelas arayı açıyor. Tamamı yağmur altında geçen El Corte Inglés rallisinde tüm İspanyol seyircilerin dileği finişte birinci olarak bir İspanyol pilotu yine bir İspanyol yapımı otomobille görmekti. Seat Cordoba World Rally Car'la yarışan Salvador Canelas İspanyollara istediklerini verdi ve bu yarışı birinci sırada tamamladı. El Corte Inglés rallisi genel klasmanı şöyle oluştu. Birinci Salvador Canelas, ikinci Fernando Alonso, üçüncü Luigi Avero, dördüncü Johan Canculer, beşinci Louis Monzon.
Equipo SEAT Sport, que también va a recibir.
İspanya'nın yağmurlu havasından cennet Türkiye'mizin güzel bir beldesine geçiyoruz. Avrupa Rally Şampiyonası'nın 3. yarışı 4-6 Mayıs tarihleri arasında İzmir'de yapıldı. İlk kez 2000 yılında 20 katsayıya yükselen Türkiye Rallisi başarılı organizasyonuyla 2001'de de takvimdeki yerini korudu. Tamamı asfalt, 21 etabın geçildiği rallinin uzunluğu 998 kilometreydi. Güneşli bir havada Uluslararası İzmir Fuar Alanı'nda başlayan rallide ilk startı Armin Kramer, Fred Bersen ikilisi aldı.
Evet, bayrağı Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Ahmet Priştine.
Yarışa hızlı bir başlangıç yapan Armin Kramer, 3 etabın geçildiği ilk ayakta en iyi zamanlara imza atarak liderliğe yerleşti. İkinci güne de atak yaparak başlayan Kramer, 6. etapta lastik patlatınca zaman kaybetti ve Türk pilot Serkan Yazıcı'nın 8 saniye arkasına düştü. Ancak bir etap sonra Serkan'ın da lastiği patlayınca Armin Kramer yeniden liderliğe yükseldi. Belçikalı Rocco Teunissen 3. sıradaydı. Serkan Yazıcı ise lastik patlatmasıyla aldığı liderliği aynı şekilde geri verdi. Mille Miglia rallisinde takla atan Alexander Potapov, Teunissen'in ardından 4. sıradaydı. Subaru Impreza WRC ile yarışan Ercan Kazaz, Cem Bakan Çocukları ikilisi de lastik patlatarak zaman kaybedince zirveden uzaklaşarak 5.liğe düştü.
Itera'nın ikinci Impreza'sını kullanan Lesnikov 6. sıradaydı. Yarışı Serkan Yazıcı'nın ardında 3. sırada sürdüren Belçikalı Rocco Teunissen'in Toyota Corolla World Rally Car'ı 9. özel etap olan Beyler'de alev aldı. Bir süre etap içinde bu şekilde devam eden Teunissen alevlerin büyümesi üzerine yardımcı sürücüsüyle otomobili terk etti ve Corolla ekranlarınızda görünen şeklini aldı. Yarışın son günü başlayan yağmur az kalsın lider Armin Kramer'i yarış dışı bırakacaktı. Ancak Alman pilot şanslıydı ve Türkiye rallisini birinci sırada tamamladı. Yarışta Serkan Yazıcı ikinciliği kazanırken Rus Alexander Potapov üçüncü oldu. 3 gün süren Türkiye Rallisi yine başladığı yerde İzmir Fuar alanında sona erdi. Türkiye Rallisi genel klasmanı ise şöyle oluştu. Birinci Armin Kramer, ikinci Serkan Yazıcı, üçüncü Alexander Potapov, dördüncü Ercan Kazaz, beşinci Alexander Lesnikov. Alman pilot Armin Kramer 2001 sezonundaki ilk zaferine Türkiye Rallisi'nde ulaşırken Türkiye Otomobil ve Motor Sporları Federasyonu'nun yaptığı organizasyon otoritelerden bir kez daha tam puan aldı. Sezonun 4. 20 katsayılı Avrupa Şampiyonası yarışı 18-20 Mayıs tarihleri arasında Bulgaristan'da yapılan Albena Rallisi'ydi ve ilk startı Cordoba WRC pilotu Dimitar İlyev aldı. Rally'nin ilk özel etabı şehir içindeki süper spesiyaldi ve Alman pilot Armin Kramer en iyi zamanı yaparak liderliğe yerleşti. Enrico Bertone Peugeot 306 Maxi Kit Car'la 5. sıradaydı. Rus pilot Alexander Potapov seyirci etabını Kramer'in 4 saniye ardından ikinci sırada tamamladı. Asfalt zeminlerde toprağa oranla daha yavaş olan Alexander Potapov, Albena Rallisi'nde tecrübesine ve de Subaru Impreza'sının gücüne güveniyordu. Bulgar pilot Yasen Popov, Accent WRC'si ile 5. sıraya yerleşti. Popov iki özel etapta ise en iyi zamana imza attı. Dimitar İliev 3 yabancı pilotun ardından en iyi Bulgar olarak 4. sıradaydı. Enrico Bertone ise 3. sıradaydı. Rus pilot Alexander Potapov tüm yarış boyunca Armin Kramer'i yakından izledi. 5 özel etapta en iyi zamanı kaydeden Potapov yarışı ikinci sırada tamamladı.
İlk etapla birlikte eline geçirdiği liderliği koruyan Armin Kramer, Türkiye Rallisi'nden sonra Albena'da da finişe birinci sırada ulaştı. Buradan aldığı 200 puanla şampiyonada öne geçen Armin Kramer, finiş takında bir hayli mutlu görünüyor. Tüm yarış boyunca Armin Kramer'in peşinden ayrılmayan Alexander Potapov ralliyi ikinci sırada bitirerek önemli puanlar elde etti. Yardımcı sürücüsü Bayan İlya Nakutis ise şampanyayı patlatırken hayli zorlandı. Albena Rallisi genel klasmanı şöyle. Birinci Armin Kramer, ikinci Alexander Potapov, üçüncü Enrico Bertone, dördüncü Dimitri